Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Herkese sağlıklı mutlu günler diliyorum. Bugün sizlerle birlikte yine bir motif çalışması yapmak istiyorum. Tığ işi bir ürün ortaya çıkaracağız. Görmüş olduğunuz gibi kalp şekli vermiş olduğumuz bir motifimiz var. Bunun nasıl yapıldığını sizlerle paylaşmak istedim. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız sağ alt köşede bulunan butona tıklayarak hemen abone olabilirsiniz. Kenarında da küçük bir zil simgesi göreceksiniz. Ona tıklayıp tüm seçeneğini işaretlerseniz bize ait bütün video bildirimlerinden önce siz haberdar olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Yorum ve beğenilerinizi eksik etmeyin diyoruz. Hemen videomuza geçmek istiyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum herkese. Şöyle bir ipim var. Orta kalınlık lila bir ip. Bunda yine orta kalınlık bir ip kullanmıştım. Bu sefer farklı bir renkle anlatmak istedim. 2,5 numara tığım var. Makasımız hazır. Hemen nasıl yapılacağına geçelim istiyorum. Şimdi öncelikli olarak orta kısmında şu görmüş olduğunuz yuvarlak kısmı oluşturabilmemiz için sihirli halka yapmamız gerekiyor. Şu şekilde şu iki parmağımın etrafında bir tur attırdım şöyle. Buradan battım. Bir tane sabitlemek için ve iki tane de yapacağımız trabzan için şu şekilde zincir atarak başladım. Şimdi hemen sihirli halkamızın etrafında toplamda 12 tane ikili trabzan olacak. Doladım. İlk ikiyi birlikte, sonrakini birlikte. İkili trabzanı daha önceki videolarımda da anlatmaya çalıştım sizlere. Umarım yararlı olabilmiştir. Çok fazla detaya girmek istemiyorum o yüzden. Şöyle bir sayayım. 2, 4. Şu baştaki zincirimizi de sayıyoruz bu arada. 2, 4, 5 tane oldu. Biraz şöyle çekeyim. 6, 7, 8, 9, 10, 11, şöyle doladım ve 12 tane olmuş oldu. Şurada görmüş olduğunuz küçük ipimizi çekerek halkamızı kapatıyoruz. İyice sıkılaştırıyorum ben. Şöyle yuvarlak bir görünüm elde etmiş olduk. Hemen şuradan tepe noktasına batıyorum. İpi de içerisinde gizleyeceğim.
Buradan bağlıyorum şöyle kaydırma yöntemiyle. İki tane zincirimi yine çektim. Bir sonraki sırada hepsini çift batacağız. Doladım. Aynı noktaya bir kez daha battım. Doladım. Hepsine ikişer defa batıyoruz. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Toplamda sıra sonuna gelmiş olduğumuzda 24 tane ikili trabzanımız olması gerekiyor. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Tekrar saymak istiyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Şöyle 23 ve 24 tane oldu. Şuradan tepe noktasına batıyorum ve kaydırma işlemini yaptım. Evet, şimdi bir sonraki sırada yapacağımız işlem bir tane çift, bir tane tek batmak olacak. Hemen iki tane zincirimizi çekiyorum. Buraya bir tane tekle başladım. Şunu tek sayıyoruz. Şimdi bir tane çift yapacağım. Bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, bir çift yapıyorum. Bir tek, Bir çift, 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 bir tek ve en son bir tane çift yapıyorum ve şuradan şu kısımdan birleştirmemi yapıyorum kaydırma yöntemiyle. Bir üst sıraya yine geçtim. Şimdi burada yapacağımız işlem bir tık kafa karıştırıcı olabilir. O yüzden tek tek anlatacağım. Bir zincir çektim bakın. Bundan sonra ilk gelene bir tane sık iğne yapıyorum. Hemen yanındakine doluyorum, batıp yalancı sık iğne yapıyorum. Yani üçünü birlikte topluyorum. Şimdi bu yalancı sık iğne yaptığım şu noktaya ikili trabzan yapıyorum bir tane de. Şöyle. Bakın şöyle yukarı giden bir görüntü oldu. Şimdi doladım. Toplamda 5 tane çift batacağım aynı yere. İkili trabzan yapacağım. Yani 5 tane derken şöyle. Birinci çiftim. İkinci çiftim. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim. Ve beşinci çiftim. Şu şekilde 5 çift battık. Şimdi bir tane tek batıyorum. İkili trabzan. Yanındakine 2 tane yalancı sık iğne yapacağım. Üçünü birlikte kapattım. Doladım. Üçünü birlikte kapattım. Ayrı ayrı battık bu arada. Tek yapıyoruz yani. Şimdi 4 tane sık iğne yapacağım. 1 2 3 4 tane sık iğnemi yaptım. Bakın hafif kıvrımlı bir görüntüsü oldu. Yani şöyle buradan başlayıp aşağı doğru sivrileşen bir görünüm elde ettik şu anda. Diğer tarafı da yapınca biraz daha netleşecek. Şimdi bir tane yalancı sık iğne yapıyorum yine yanına. Ve sırada gelen şu kısma aynı yere 3 tane batarak 2'ye trabzan yapacağım. 1 2 ve 3. Şimdi şurada uygulamış olduğumuzu burada tersine doğru aynı şekilde tersten başlayıp yukarı doğru gelerek devam edeceğiz. Yani bir tane yalancı sık iğne yapacağız. Hemen yanına 4 tane sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4. 2 tane yalancı sık iğne yapıyorum. 1 2 5 tane çift batarak ikili trabzan yapacağım. Birinci çift, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift ve beşinci çift. Şurada beşinciyi de yaptım. Hemen ne yapıyoruz? Şuraya bir tane batıyorum. İkili trabzan. Yanına yine aynı noktaya yalancı sık iğne yapıyorum.
Şimdi şu noktaya bir tane şöyle sık iğne yaptım. Burada görmüş olduğunuz gibi 3 tane fazladan noktamız kaldı. Bunları şöyle kaydırma yapıyorum. Yine başladığım noktaya gelene kadar ve geldim. Şimdi bir zincir çektim. Etrafında yine şurada hemen göstereyim. Şu kısımda bakın 1, 2, 3, 4 ve 5, 6 tane bu sefer. Yanlış saymadıysam eğer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 6 tane çift batarak ikili trabzan yapacağız. Öncesinde burada yine bir tanesi, şu çift battığımızın bir tanesini yalancı sık iğne, bir tanesini ikili trabzan yapacağız. 2 tane şurada sık iğnemiz var. Bir tane tek battığımız yalancı sık iğnemiz var. Devamında hemen şurada 2 tane, 1, 2, 3 tane pardon. 3 tane tek battığımız ikili trabzanımız var. 2 tane yalancı sık iğnemiz var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Evet, 19 tane toplamda sık iğne yapıyoruz diğer kısma gelene kadar. Hemen buraya kadar gelelim. Devamında zaten şurada saydıklarımın tersini yukarı doğru devam edecek. Evet, şimdi hemen şuraya, burayı şöyle batıyorum. 1, yanındakine batıyorum. 2, biraz zor çıkıyor. 2 tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane yalancı sık iğne yapıyorum. Üçünü birlikte kapattım. Şimdi bu noktaya bir tane yalancı sık iğne, bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve devamında gelen 6 tane şuradaki tepe noktamıza çift batarak ikili trabzan yapacağım. Yani 6 çift ikili trabzanımız olmuş olacak. Birinci çift, ikinci çift, üçüncü çift, dördüncü çift, 5. çift ve son olarak 6. çiftimizi yapıyoruz. Sırada gelen 3 taneye tek tek batarak yine 2 trabzan yapacağız. 3 tane yani. 1, 2 ve 3 tane yaptım. Şimdi 2 tane yalancı sık iğne yapıyorum. 1, üçünü birlikte kapatıyorum. 2. Hemen devamında şu noktaya gelene kadar olan 19 taneye de sık iğne yapacağız. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 ve 19.'yu da yaptım. Şimdi kalanları tam tersi yönde yukarı doğru devam edeceğim. Şimdi buraya hemen geri doğru devam ettiğimiz için 2 tane yalancı sık iğne yapıyorum. 1, 2. Şimdi 6 tane çift 2 trabzan yapacağım. Hemen birinci çifti yapmaya başladım. İkinci, çok pardon, atladığım bir yer oldu. Şimdi fark ettim. Şurada 3 tane tek battığımız vardı. Onu atladım. 3 tane, 1, 2, 3 tane tek battım. İkili trabzan. Şimdi 6 tane çift yapacağım. 1, 2, 1, 2, ikincideyim bu arada. İkinci çift. Üçüncü çift. Dördüncü çift. Beşinci çift ve son olarak altıncı çift. Bir tane şu sırada gelene yine ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane de yalancı sık iğne yapıyorum. Şimdi şuraya iki tane de sık iğne yapacağım. 1, 2.
Ve şuradan görmüş olduğunuz şu noktadan birleştirmeyi yapacağım. Şöyle kaydırıyorum. Kaydırma yapıp bir zincirimi çektim ve birleştirmemi yaptım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz da düzelteyim. Örme esnasında çekmeler olabiliyor. Şöyle düzenlerseniz, çekerek düzeltirseniz daha düzgün bir görünümü elde edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bir kalbimiz oldu burada. Aynı bundan biraz daha büyük oldu bu arada. Bu ipimiz biraz daha böyle esnek bir ip olduğu için daha çok esnedi. Aynı şekilde iki tane yaparak bunu daha küçük halde düşünebilirsiniz. Yani şunun bu kadar etrafına çift batıp dolanıp daha böyle genişletmeden daha küçük minyon bir kolye ucu olarak düşünebilirsiniz. Koton bir ip tercih ederek nihale olarak da kullanabilirsiniz. Bir önceki videolarımın arasında yaprak motifi vardı. Onun için aynı şeyi söylemiştim. Bu şekilde nihale olarak kullanacağınız ürünlerin yün olmaması gerekiyor. Çünkü yün yapışıyor yüzeylere. O yüzden ısıyla temas halinde oraya yapışıyor, orada kalıyor. O yüzden böyle bir mantık yürüterek yapacaksanız koton ip tercih edebilirsiniz. Kalın penye ipler var, makrame ipler var. Biraz böyle yani daha dayanıklı olabilecek bir ip tercih ederseniz daha iyi olur diyeyim ve videomuzu sonlandıralım. Motifimiz bu kadardı. Umarım yeterince detay vererek anlatabilmişimdir. Sizler için faydalı olabilmiştir. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.